İlk neremiz yaşlanıyor? İlk yaşlanan bölge kadında da erkekte de göz etrafı, göz çevresi. Peki neden? Çünkü göz etrafımızdaki deri en ince deri. Dolayısıyla en fazla çevresel maruziyete maruz kalan ve en hızlı da yaşlanmaya başlayan deri oluyor. Yaşlandığını nasıl anlıyoruz? İnce çizgiler ortaya çıkıyor, elastikiyet kaybı oluyor ve düşük göz kapaklarına doğru, göz üstüne kapakların yüklenmesine doğru gidiyor hasta. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Pinch testiyle aslına bakarsınız rahatlıkla siz kendiniz bile anlayabilirsiniz. Bu pinch testinde bir tutam deriyi alıyoruz, sıkıyoruz ve daha sonrasında 5 saniye sonrasında bırakıyoruz. Eğer hemen geri geliyorsa elastikiyet kaybı yoktur. Ama hemen geri gelmiyorsa deri hemen eskisi gibi olmuyorsa işte yavaş yavaş yaşlanma başlamıştır. Peki nasıl tedavi edeceğiz? Evet, göz etrafına sürdüğünüz kremlerin muhakkak faydası vardır ama mezoterapi kadar hiçbir ürünün faydası yok. Dolayısıyla biz özel polinükleotit içeren mezoterapilerle, cilt sıkılaştırıcı mezoterapilerle göz etrafını muazzam bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Dolayısıyla yaşlanmanın da önüne geçebiliyoruz. Göz kapağı düşmesini de uzun seneler engelleyebiliyoruz. Böylece ameliyatları da ertelemiş oluyoruz.